Karpuz adam şıp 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 burnu uzun, lülülü kaşları keman gey gey saçları rüzgar vufufuf vu, vu. karlı davul güm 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 bize gülüyor ha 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 karpuz adam gitti bak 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 çilek adam şıp şap şap burnu uzan lülülü kaşları keman gey gey rüzgar vu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler ha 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 Çilek adam gitti vah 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 Boz adam şip şap şap Burnu uzun lülülü lül. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar vu vu, vu. Karnı davul güm güm şıp şap şop Burnu uzun lülülü. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar vu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler ha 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 Armut adam gitti vah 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 Karpuz adam şıp şap şop Burnu uzun, Keman gıy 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 Saçları rüzgar vu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler ha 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 Karpuz adam gitti Vah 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 Çilek adam şıp şap şap Burnu uzun lülülü lü, lü. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar vu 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 Karnı davul Adam şıp şap şap... Burnu uzun lülülü. Kaşları keman gıy gıy gıy... Saçları rüzgar vu vu vu... Karnı davul güm güm güm... Bize güler ha ha ha... Musadam gitti vah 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 vah... Armut adam şıp şap şap... Burnu uzun bülülü... Kaşları keman gıy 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 rüzgar vu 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 Karlı davul güm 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 Bize güler ha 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 Armut adam git